Eve güvenlik kamerası bağladık. Bu kameraları Sağlam Elektronik bağladı. Montaj ve kurulum işlemleri yapıldı. Bir kamera balkona, bir kamera pencereye ve bir kamera da kapıya taktık. Gece veya karanlıkta bu şekilde ışıkları yanıyor. Kayıt cihazını da televizyona bağladık. Kayıt cihazına bir hard disk bağlayıp kamera ve güç kaynağı bağlantılarını da yaptıktan sonra bir H D M I kabloyla televizyona takıp test ettik. on beş gün kayıt süresi var. Mouse kullanarak kurulumunu yaptıktan sonra televizyon kumandasıyla H D M I moduna girerek görüntüye ulaşabiliyoruz. Telefondan takip edebilmek için modemden bir ethernet kablosu çekip kayıt cihazına bağladık. Hem televizyondan hem de telefondan görüntü alabileceğiz. Bunun için telefona X M I uygulamasını indirip televizyonda çıkan Q R kodu taratıyoruz ve televizyonla giriş seçeneğine tıklıyoruz. Bu şekilde evde değilken de görüntüye ulaşabiliyoruz. Siz de bağlatmak isterseniz açıklamadan adres ve iletişim bilgilerine ulaşabilirsiniz.